Herkese merhaba arkadaşlar, bugün mister Beast'in çikolatasını deniyoruz.
Evet, Gökten istedi istedi sonra Şok Market'e gelmiş mister Beast çikolatası.
Evet, evet,
Neymiş bu mister Beast çikolatası, bakacağız. Bademli.
evet. mister Beast söyleyin de takip etsin.
mister B'ye söyleyin takip etsin Gökten lütfen.
<laughs>
Şöyle arkadaşlar, burada da mister B yazıyor. Bölelim elimizde. İçi de şöyle.
Evet.
Al bakalım, ısır bakalım. Böyle bayağı var içinde.
Hmm. Güzel. Mükemmel.
Yani normal çikolata. Gökten hepsini bastı. Dur, ağzındakini bitir. Öyle puanlamanı yap. Bence normal bir çikolata yani. Çok hiçbir fark yok.
Yüz.
Sadece bademli çikolata ilk defa yedim ben. Ben yüz vermiyorum. Normal çikolata çünkü hiçbir farkı yok. Sadece adı var.
Evet.
Çocuklar bu yüzden seviyor. <laughs> Ama Gökten yüz verdi sırf adı için.
Evet.
<laughs>
Evet.
Denemiş olduk. Ben de beğendim ama farklı oldu.
Evet.
Bademli çünkü.
Evet. Bye. Bye arkadaşlar, görüşürüz.
Bu kadardı arkadaşlar.
Bu kadar arkadaşlar, sonraki vadan
Bilmiyoruz artık. Sonraki videoya bilmiyoruz.
şarkı bilmece.
Ya da şarkı bilmece çekebiliriz, evet.
Evet.
Abone olun arkadaşlar, beğenin.
Bye bye.
Bay bay.